Ali abi merhaba. Ben Ferhat Ensari. Şimdi sizi tanıyalım. One More ürünlerini ne amaçla kullanıyorsunuz? Painless bandı ve diğer ürünleri.
2014 yılında bir beyin embolisi geçirdim. Yüksek tansiyon probleminden dolayı ve yoğun bakıma kaldırıldım. Beynimde 5,5 santimlik bir tümör vardı. Ve 2014'ten bu yana bu ürünü sürekli kullanıyorum. Şu anda 3.8 santime düştü beyin tümörüm ve tansiyon problemim hemen hemen ortadan kalktı. Bir torba ilaç kullanıyordum. Şu anda hiç ilaç kullanmıyorum. Sadece One More ürünleriyle sağlık problemimi ortadan kaldırmak için çaba sarf ediyorum.
Çok şükür.
Yolda yürürken dengesizliklerim